Abi sen ne diyorsun?
Ben
Aha geldik, bizim ortama geldik. Bak mikrofona bakıyor.
Aa, burası Antalya galiba.
biraz Zeka özürlüyüm.
Oğlum şöyle durmuyor lan.
Onun için ben de fikrimi söyleyebilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de.
Ben zeka özürlüyüm. Ekonomi çok güzel. Ülkemiz
<laughs> RP yapıyormuş amına koyayım.
çok güzel yönetiliyor. Her şey çok güzel.
Oğlum Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip oğlu.
<laughs>
Ortaya karışık vardı.
Şey mi demek istedi acaba? İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan ama geri kalanlara değil ama Recep Tayyipoğlu.
Bunlar kimdi sahtekarlar? Devlet mi yönetecekler? Sen ver onların eline devleti yönetsinler ha. Gidip soracağım buna Türkiye'nin kaç tane
Amına mı dedi arada? Araya küfür mü sıkıştırdı?
Eline devleti yönetsinler ha. Gidip soracağım buna Türkiye'nin kaç tane ordusu var yurt dışında. Bilirseler yüzüme tükürsünler. Onlar kimdi devlet yönetecek?
Ay ay ay, ne kadar güzel söyledin. Sattınız, aç mı tattın milleti? Ya tarlaları sattınız, nasıl konuşuyorsun sen?
Tarlaları sattın diye pezevenkler sattı. Devleti satacak.
Kim o satan?
Çekiliş yapacağım.
Sen, kanun sende, niye sattırıyorsun?
Satmadı tarlaları. Devleti devlet yerine kazandık işte.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Ne barla kaçasın oğlum?
Ya milleti aç bıraktınız ya.
Şöyle böyle kölelik alışmadı. Siz alıştınız kölelik.
Ülkeleri nereye?
Ne oluyor ya?
Yok, tamam, sana ha. Yok. Senin bir terbiyesiz.
Evet, Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ekrem İmamoğlu seçilmesi bile derbeder
Lan bu şey değil mi?
Reklam mı yaptın?
Majör depresyon.
Yok, zaten reklama gerek yok. Zaten TikTok Türkiye fenomeniyim derbeder Berk olarak aynen.
O zaman şunu sorayım sana.
Tabii.
Erdoğan'la Kılıçdaroğlu ikinci tura kalırsa hangisini tercih edersin?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza saygım sevgim sonsuz. O ayrı mevzu. Ama tabii ki de Kılıçdaroğlu kalırsa zaten oyum Kılıçdaroğlu'na, çünkü alkole çok zam yapılıyor. Bu tabii saygı kuralları çerçevesinde bir eleştiri. Aslında Cumhurbaşkanımız da alkole zam yapması iyi bir şey aslında. Az alkol içiyoruz.
<laughs> Ya bu ne abi, tamam tutuklanmayacaksın, rahat ol artık ya.
Ama Cumhurbaşkanımız istediği kadar alkole zam yapsın. Biz paramız oldukça içeriz. Alkolikleri, sigara ticaretini durduralım.
Kral az önce Metropol'de konuştuk, hatırlamışsındır. Yanımda kız arkadaşım vardı. Keşke oturup sohbet etseydik be ya. Vallahi komik adamsın. Metropol'deki eleman 25 lira göndermiş. Kral ben de senin yanında manita var diye çok şey yapmayayım dedim ya. Kitlemeyeyim seni dedim.
Tabii ki de bunu saygı kuralları çerçevesinde yapıyorum. Hakaret amaçlı değildir. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Onu alamadım.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu.
Tutuklandın. <laughs> Falan diyormuşum ben de. <laughs> Tamam.
Benim kafam karıştı.
Psikolojik sorunlarım var. Majör depresyon, depresyon bunalım, Asperger sendromu, kişisel bozukluk, gelişimsel bozukluk, şizofreni tanısı, bipolar bozukluk var. Sinir hastasıyım.
Size de soralım. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi?
Tabii ki
Benim CV.
Teşekkür ediyorum.
Hukuk için Kılıçdaroğlu. Dürüst.
Zombi geldi.
Aman dur abi.
Aha. Oğlum terbiyesizlik yapma Mami, sikerim seni melana.
Şaka. Şaka yapıyorum.
Bir dakika ben konuşayım. Bir dakika. Şu an deprem oldu mu? Olmadı. Bombalar patladı. Neden? Çünkü neden? Biliyor musun? Sular Kara yılan zehirledi.
Aptal ya.
Felçli olduğu için <laughs> insanlar acı çekmesin diye BAM!
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Şu anda Hindistan geliyor biliyor musun?
Söylesen bizi tutma, dur.
Evet. Biz inek kesmiyoruz mu? Ona da ineği tapıyor. Tamam mı? <laughs> Sen bizim tanrımızı öldürdün.
Yemin ediyorum senin gibi yaşamak güzel.
Bir dakika daha. Bir dakika.
Onun kafasına mı ulaşmak?
Aynen tabii ki de ya.
Köpekle evleniyorlar amına koyayım.
Köpek senin kafana ulaşma istiyor şu an. Tamam.
Adam en azından gerçek yani, anladın mı? Ne hissediyorsa onu yapıyor. Yemin ediyorum yani bizim gibi maske takmıyor. Baksana abi. Bak Ne kadar doğal, ne kadar otantik.
Bir dakika daha. Abi bana 5 tane poğaça, 2 tane çay. Nereye gidiyor, işe gidiyorum. Sigorta mı benim abi? Bir de akbilim var. 60.
Oğlum bu adam çok güzel hareketlerde oynamıyor muydu ya?
Söylüyorsun oğlum zaten.
A few moments later.
Bak adam Ramazan'da bak ne güzel içiyor, konuşuyor, küfür ediyor. Aa, ne? Ya ne? İçiyor işte. Bak ne güzel Türkiye'de yaşıyorsun.
Türkiye özgür diyorsun.
Özgür.
Tamam. Sen bir şey söyle.
Kapanışı yapayım ben abi.
Bunu izlemiştik sanki.
Seyretmeyen bir adamım ama sadece bir sahnesini izledim.
Klibi gördük.
Evet gerçekten Kurtlar Vadisi'ni izlediğimizde çok subliminal mesajları anlayabiliyorsun.
Aynen katılıyorum, katılıyorum.
Polat Alemdar ne diyor biliyor musun abim?
CHP'deki THDP ile.
Ha, ne yapıyor, ne yapıyor? Bunu izledik.
Ülkeyi mi böleceksin?
Ne yapıyor?
Mesele kişilerle bizim işimiz olmaz. İmamoğlu, Kadir Topbaş, bizim kişilerle işimiz olmaz. Hepimiz bu memleketi savunuyoruz. Bu memleket...
Konu memleket değil abi, ekonomi.
Abicim sen miting yapsana, niye burada sokak röportajı yapıyorsun?
Ekonomi işte, ekonomiyi savunuyoruz. Yani memleketi savunuyoruz, memleketi.
Memleket değil abi, hükümeti savunuyorsun sen şu anda.
Allah'ım sen yardım et ya. Sen bir kere sorma şeklini ayarlayamıyorsun.
Abi sen hükümeti savunuyorsun, memleketi
Ben hükümeti savunmuyorum. Ben memleketi savunuyorum.
Kime oy vereceğiz peki abi 14 Mayıs'ta?
Ya onu söyleyeceğiz, acele etme.
Ama memleketi katma, bayrağı katma, şeyi
Arkadaşım neyi katmayayım? Bayrak katılmaz mı ya? Bayrak katılmaz mı bayrak?
Suriye'de bayrağımız yakıldı abi.
Yavrucuğum bir kere sen beynini güzel bir temizle. Pro sabundan bir yıka, öyle gel sor bana. Ya Bu memleket bizim.
Tamam.
Hepimiz bir memleketi savunuyoruz.
Konuşmuyoruz.
Ya dur bir dakika.
Konuşuyoruz abi.
Ya arkadaşım oradan geleceğim oraya.
Memleketi katma abi o zaman.
Ya arkadaşım sen ya nasıl bir...
abi, memleket siyaset yapılmaz memleket üzerinde.
Ya siyaset yapmıyoruz oğlum. Türkiye'ye oy vereceğiz. Kime vereceğiz?
Kime oy vereceğiz?
İşte onu söylüyorum şimdi sana.
Onu söyle abi.
Her şey kalbimizde.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan. Kılıçdaroğlu.
Abi ben zeka özürlüyüm. Beynimde sıkıntı var. Onun için Erdoğan.
Kalkar sen.
Geri zekalıyım abi, ben de beynimde sıkıntı var biraz. O yüzden her zaman AK Parti.
Raporun var mı?
Evet, raporum da var. AK Parti.
Abi sizden de alalım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kim seçimde?
Ya kafam bozuk be.
<laughs> Kafam bozuk amına, eskorttan geldim kalkmadı.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim abi seçimlerde? Ya niye küfretmiş gibi davranıyor insanlar? <laughs> Şimdi konuşalım abi. Senin kim adayın seçimlerde?
Başımızda Atatürk var.
Kim abi Atatürk? Kılıçdaroğlu, Erdoğan var. Kim? Hangisi? Kılıçdaroğlu mu?
Yok canım, onun ne terörist o ya.
Erdoğan mı Atatürk? Erdoğan mı Atatürk?
Atatürk.
Erdoğan.
Tabii.
Peki, teşekkür ederim abi. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir seçimlerde?
Ha?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya git Allah'ını seversen ya, git ya.
Dur abi bir saniye. Anket bu.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Bu kadar abi. Sizin alalım. Abi niye sinirleniyorsun? Sövmedik ya. Adayınız kim diye sorduk. Cumhurbaşkanı adayın kim amcacığım? Önümüzde bir seçim var.
Şuradan iki bir alıversene sen gel sen de.
Bir de mi alayım?
Ha.
Ne?
Niye herkes şey yapıyor lan burada?
Sen alıversene bana. Alayım diyorum.
Şimdi konumuzla ne alakası var? Ben anlamadım abi.
Ya şuradan iki bir alıvereyim. Boş ver konusunu.
Lan şurada Timuçin abimi görsem Kastamonu'da.
Niye öyle?
Nasıl yani?
Nasıl niye?
Alayım yani, ihtiyacınız
Çıkıp Timuçin abi şey diyor, Öykü Serter salsın artık bu programları ya. Gençlerin önünü açsın falan ne varsa.
varsa alalım da niye bu konumuzla ne alakası var? Cevabınızı verin, ben alıp geleyim siz.
Sen hakkını veriyorsun, ben de hakkımı istiyorum.
Ha, ya. Cevabın karşılığında bir şey istiyorsun.
Tabii canım, niye? Öyle değil mi? Sen anket yapacaksın ya.
Tabii doğru, alıştık yıllardır işte kömür makarna almaya falan. Doğru.
Tabii.
Teşekkür. Kastamonu'ya bir daha uğrarsam. Abi sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim amcacığım? Sizden cevap alalım. Yani Kastamonulu arkadaşlar varsa kusura bakmasın, bir daha Kastamonu'ya yolum düşse buradan geçmek zorunda kalsam bile etrafını dolanıp gideceğim ya.
Ya uğrama ya, Allah Allah.
Cumhurbaşkanı adayın kim seçimde?
Kimsenin de sikinde değil amına koyayım.
İnsanlar bu kadar.
Yarın olmaz bugün, yarım olmaz bütün, benim ol bu gece. Çok teşekkür ederim. Arbex 5 TL göndermiş. Sağ olsun.
Suratsız olur, bu kadar mı şey olur? Söve söve gidiyorlar.
Artık ülkece yani bıkkın bir haldeyiz. Yani yaşlarımız, gençlerimiz hepsi kaçtı gittiler.
Öyle mi?
Ben
kaç yaşındasın abi sen?
Kendi görüşünü söyle.
25 yaşında. Ne gördün, ne gördün?
Ne görmeyeceğim?
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Böyle konuşma lan.
Hiç gerek yok. Teşekkür ederim kardeşim. Hadi.
Neye bak.
Yazdım seni, tamam mı? Hocam. Kime oy vereceksiniz abi?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde.
Cumhurbaşkanı açık açık Tayyip Erdoğan var mı itirazın?
Sinirlendi ya hemen.
Ya oğlum gerginlik var tabii ki yani. Şimdi ya ona yapacak bir şey yok. Biraz gerginlik var, ne yalan söyleyeyim. Bir hafif bir gerginlik var ama çok defansif.
Sadece bunu soruyorum. Teşekkür ederim. Niye bu kadar kaba Kastamonular?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diyor?
Erdoğan canım ciğerim. Ayıp ediyor.
Ülkeyi üçe böldü, üçe böldü.
Lan bu dayı şey değil mi sinirlenen?
Tamam. Tamam. Gel dayı, merak ettim. Buyur. Ne konuşacağız dayı?
O.
Oğlan o.
Aa, o.
Bu işte.
Ziya Mezunoğlu benim köylüm Erkilet nahiyesi Kuşçu Kovu. Maliye Bakanlığı yaptı adam. O benim köylüm. Bir gün kova geliyor o rey için. Rey'e geliyor. Adamın biri soruyor ki köyden bakana hoş geldin sefa geldin yok. Sen bu kova diyor niye geldin diyor. Kovum geldim diyor. Anlıyor musun? O da diyor ki 3 soru soracağım, 2 soru daha diyor. Niye geldin sen buraya diyor. Kovum geldim diyor. Ziyaretinize geldim. Hoş geldin, sefa geldin diyor. İkinci.
Ne? Abi ben konuyu da tam algılayamadım ya. Hikayede koptum birazcık.
Köye çalmış biri bunu.
Üçüncüye sen buraya niye geldin diyor. R'ye geldim diyor. Şu kuşçuda bak diyor. Bir şeyin var bir ufak bir hatıran diyor. Yok. Edip kovuyor. Bunu koyduk koyduk kuşçuluğu Maliye Bakanı Ziya Mecnunoğlu. Bir şey diyeceğim ha.
Tamam. Tamam abi.
Bak, anladın mı?
Anladım abi.
Öyle adama rey verilir mi ya? Allah onu çifttir. O terörist be.
Kılıçdaroğlu'nu beğenmiyorum abi.
Tabii Kılıçdaroğlu terörist.
Ben geliyorum diyor.
Böyle be. HDP şeyine. Millet ölüyor be.
Teşekkür ederim.
Ya şu hareket gerçekten ben bundan sonra böyle sinirlenmek istiyorum ya. O çifteyi atarak sinirlenmek istiyorum.
Tuvalette parayı alıyor adam. Efendim oraya Hristiyan da giriyor. Hristiyan abdest alınan yer neresi? Abdest alınmayan yer neresi bilmiyor. Gidiyor kamışını tutmuş milletin abdest aldığı yere tutuyor. Bu belediye başkanı ne? Adam, Büyükşehir Belediye Başkanı. Bak bakayım oraya. Niye oraya parayı alıyor da Müslümanların abdest aldığı yere Hristiyanlar kamışını tutuyor, sidik atıyor. Gülme. Niye bakmıyor belediye başkanı?
Hakaret
Çek onu. Niye? Hakaret etmiyor. Yapıyor. Oraya parayı alan adam Hristiyanın kamışını tutup da abdest alınan yere tutarsa ne olur oğlum?
Küfürlü kısımları bipleyeceğim.
Oğlum küfür etmiyoruz. Nesine küfür ediyor adam? Belediye başkanı
Allah Allah.
Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum sapına kadar.
Sapına kadar.
Ha.
Ölümüne kadar.
Ya.
Öldürseler Erdoğan.
Tabii.
Geldi zaman yolcusu geldi.
Adam çalışıyor, yatmıyor. CHP ne yapıyor? Ye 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 yat aşağı. Ye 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 yat aşağı. Bir dikili ağacı yok. Bir dikili ağacı yok. Herkes televizyona söyleyin. Bir kavak ağacı yok. Kavak ağacı, dikili ağaçları yok. Rahmetlik Ecevit'in ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Peki CHP ne zaman iktidara geldi abi?
Ben bilmiyorum. CHP iktidara CHP iktidara gelse ne yapacak soruyorum sana.
Bilmiyorsan niye yorum yapın abi?
İstanbul Belediyesi geldi de ne yaptı? Her şey iyi olacak. İyi olacak. Düzelecek. Düzelecek.
Olmadı mı dayı?
Nerede belediye başkanı? Sarıyer'de balık lokantası.
Dayı senin Allah'ın var mı?
Çalışana oy verin, yatana oy vermeyin. Uçaklarımız yapılıyor. Eskiden yapıldı mıydı? Helikopterler yapılıyor. Ben evimin yolunu şaşırıyorum. Nereden gideceğim diye. Metro, trolleybüs. CHP ne yaptı? CHP! Allahsız CHP ne yaptı? Bu memlekette
Allah'ın var mı dayı? 14 Mayıs'ta abi. Abi.
Tamam, sakin.
Abi.